Bu süreç çok önemli bir süreç. Biz hakikaten barışmak istiyoruz. Kimle? Kendimizle. Bir başkalarıyla değil. Kendimizle barışmak istiyoruz. Ben bir Kürdüm ve Müslümanım. Ben bu iki kimliği taşımaktan da onur duyuyorum. Ama bu kimliğin dışındaki olan bütün kimliklere de saygı duyuyorum. Ve en az benim kadar özgürlüklere ve haklara sahip olduklarını düşünüyorum. Olmaları gerektiğine de inanıyorum. Dolayısıyla biz AK Parti iktidar olarak geldiğimizde devralmış olduğumuz bir devlet vardı, bir enkaz vardı. Hem ekonomik alanda, hem sosyal anlamda, hem kültürel anlamda, hem haklar ve hürriyetler anlamında. Biz bir enkaz devraldık. Bunu kasten ve bilerek söylüyorum. Ama şunu herkes bilmeli. AK Parti kurulduğunda parti kuruluş tüzüğüne Kürt sorununu, Kürt meselesini yazan, çözüm önerilerini dile getiren Cumhuriyet kurulduğundan beri tek bir parti oldu. O da biz olduk. Bu çözüm önerilerimizde, seçim vaatlerimizde söylediğimiz, bakın altını çizerek söylüyorum, her şeyi yaptık. Buyurun internette, Google'dan bakabilirsiniz. Parti 7 tane seçim geçirdik toplamda. Biz parti tüzüğümüzde, seçim beyannamemizde ne demişsek hepsini yaptık elhamdülillah. Allah'a şükür öyle bir noktaya geldik ki şu an konuştuklarımız yaptıklarımızın yanında devede pire derler ya, hakikaten de şu an o noktaya geldik. Ama bunu yaparken kuruluş tarihinde yer alan Kürt milletvekillerinin çok ciddi katkısı vardır. Bizim diğer siyasi görüşe mensup olan vekil arkadaşlarımızdan bir farkımız var. Biz birlikte dolaştığımız, birlikte siyaset yaptığımız, birlikte memleket meselelerine çözüm bulmaya çalıştığımız ekibimizin eline taş vermedik. Molotof vermedik, sokaklara çıkmadık. Bizi korumakla mükellef olan hiçbir güvenlik birimine bu şiddeti öngörmedik. Biz gittiğimiz hiçbir yerde kendi çocuklarımıza, bakın altını çizerek söylüyorum, kendi çocuklarımıza çözüm için adresi dağı göstermedik. Bugün Sayın Başbakanım da, bugün ben de, bugün AK Parti'de Kürt sorunu bitmiştir diyorsa, bunun sebeplerini de anlatacağım birazdan. Burada Kürt milletvekillerinin katkısı vardır arkadaşlar. Dolayısıyla biz sorunlarımızı ve problemlerimizi medya karşısında konuşmayacağız. Ben iktidarım. Bana o zaman diyeceksin ki buyurun yap. Ben de yapan merciyim. Dolayısıyla biz bu kavganın, bu gürültünün içinde olmayacağız. Düne kadar bizleri muhatap almıyorlar. Bu sorunlar karşısında biz muhatap olmadığımız için dağdayız diyenler, şimdi ben şu cevabı veriyorum. İşte bak, muhatap almadığımız halde Kürt sorunu bitmiştir diyorsa, birazdan içini dolduracaksa, o zaman peki bunlar sana rağmen mi yapıldı? Sen dağa çıktığın için mi bu haklar sana verildi? Sen burada raporlar var. Bakın Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin raporu bunlar.
Bakın burada PKK'nın iç infazları var. Hepsi resmi. Resmi şeyler. PKK'nın da kendisini kabul ettiği konuda bunlar. Belgeleriyle burada. Hepsi isim isim var. Burada yapılan katliamlar var. 393 tane 2008 yılına kadar yapılan katliamlar. Bu katliamlarda ölen sivil vatandaş, bunları söylemem gerekiyor. Çok önemli çünkü. Sivil vatandaş sayısına bakın arkadaşlar. Ve bunları PKK reddetmiyor ha. Bakın önemli bir şey söylüyorum. JITEM'in yaptığı katliamları konuşmuyorum ben. Derin devletin yaptığı katliamları konuşmuyorum. Ben sadece PKK'nın da kendisinin reddetmediği, kabul ettiği katliamların 2008 yılına kadar 386 tane katliam. Ölen sivil vatandaş sayısı 5500. Bunların %90'ı, bakın arkadaşlar altını çizerek söylüyorum, %90'ı Kürt. Bırakın Kürt Türk olması, insan. Benim için değer budur yani. Nedir bunun dışında? Sadece hani iddia ediliyor ya, Kürt haklarını savunuyoruz, mücadele ediliyoruz. Kamu görevlisinde öldürdükleri kamu görevlisi sayısı 8000 insan. Onun dışında kaç tane bizim çocuklarımız ölmüş biliyor musunuz? Yine bizim çocuklarımız. Hani birileri terörist diyor, birileri PKK diyor, birileri gerilla diyor, birileri adına ne derse desin. Ben hepsine insan diyorum. İşte aramızdaki çizgi farkı bu. Yani diğer vekillerle siyasiler aramızdaki çizgi farkı. 22 bin tane PKK'lı öldürüldü. Yani 22 bin tane çocuğum öldürüldü. Hepsi benim çocuğum. Bu vatanın evladı, hepsi Türkiye vatandaşı ve hepsi bizlere bir şekilde yakından uzaktan bulaşan çocuklar. Bu mudur? Yani yarın Kürt hakları bile verilse, 22 bin toplandı, 37 bin insanın katledildiği bir olayda ben Zazaca konuşmak istemiyorum arkadaşlar. Bir insanın ölümüyle bana Zazaca konuşma hakkı veriliyorsa ben orada yokum. Reddediyorum. Çok açık ve net söylüyorum. Çünkü bir insanın yaşamı her şeyden daha kıymetli olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla biz Kürt sorununu bitirdik. Niye biliyor musunuz bitirdik? Başbakanımız çok haklı. Biz Kürt sorununu şundan dolayı bitirdik. Biz gelmeden önce fail meçhul cinayetler vardı. 17.500 kişi. 14.500 kişinin faillerini bulduk. Biz gelmeden önce on binlerce köy yakıldı. 10 yıllık AK Parti iktidarına yaktığımız köyü gösterin. Birileri çıksın desin ki AK Parti iktidara geldikten sonra şu köy yakıldı. Lokal olaylar yok mudur? Elbette vardır. Biz zaten mücadelemizi kendi insanlarımıza veriyoruz. Kendi kurumlarımıza veriyoruz. Ve bunun bedellerini Ergenekon'da birilerine hesap soruyor hukuk. Hukukun kendisi Genelkurmay Başkanlığı yapmış birisini sanık sandalyesine oturtmuş. Bundan daha gelebileceğimiz bir özgürlük şeyi var mıdır? Onun için Kürt meselesi bitmiştir. Ne olmuştur? Milli eğitim müfredatlarında Kürtçenin öğrenilmesi yola açılmıştır. Yeterli midir? Elbette ki değildir.
Başka şeyler talep var mıdır? Elhamdülillah az önce hanımefendi söyledi. Biz dedi şu üç talebi yapıyoruz. Eyalet istiyoruz, ana dilde eğitim istiyoruz. İşte ondan sonra biz hakların anayasal güvence altına alınmasını istiyoruz. Tartışalım, konuşalım, olabilir. Bunlar biz birlikte karar vereceğiz. Bu ülke bizim. Edirne'siyle bizim, Türkleriyle bizim, Kürtleriyle bizim, Hakkari'yle de bizim. Çünkü birileri vatana sadece Diyarbakır'dan bakmamalı dediğini ben çok sefer söyledim. Onun dışında işkenceler. Yani ben Bingöl'de benim köyüm, Kavarlıyım ben. Ben oraya 120 kilometrelik bir mesafeye 16 saatte yolculuk yaptığım, elimde karnemin olduğu, karakol komutanının o karneyle unu ve şekeri köye götürdüğü günleri fiili olarak yaşamış birisi. Defalarca söyledim, benim kafam yani mezar taşına döndü. Mezar taşlarına döndü. Geçmişte tanıdığım birçok kişiyi kaybettik. Ama bunun sonucunda da şu an geldiğimiz noktada bakın neleri konuşuyoruz. Öyle bir noktaya geldik ki biz şu an neleri konuşuyoruz. Yani Kürt hakları noktasında, Kürt sorunu noktasında biz Kürt sorunun bittiğini düşünüyoruz. Eğer 2002 yılından önce Kürtlere yapılan bahsettiğiniz her şeye katılıyorum. Bütün arkadaşlar bahsetti. Devletin yaptığı ötekileştirmelerin, devletin işkenceleri, zulmü, fail meçhul cinayetler, eyvallah. Hepsine katılıyorum. Hepsinin altına imza atıyorum. Ama tüm bunlar bizim iktidarımızda son bulmuşsa, bizim iktidarımızdan önce bunlar var ise eğer, şu an bunlar yoksa, hani o sorunu maddeleştirdiğimiz zaman 10 tane veya 20 tane madde saydığımızda biz AK Parti iktidarı olarak bu 20 tane maddenin 17 tanesini çözmüşsek, biz de bir insanız, el insaf deriz ya, el insaf. Yani bak ben samimiyetimi göstermişim, kendi kurumlarımla mücadele veriyorum, kendi insanlarla mücadele veriyorum, vesayetçi sistemlere son vermek için bir arayış içindeyim. Bunu yaparken kendimi, kendi insanımı, sizleri, benim gibi düşünmeyenleri ötekileştirmiyorum, ötekileştirmeye çalışmıyorum. Ama tüm bunların yanında 2002 yılından önce Kürt sorunu vardı. 18 tane maddeyi halledip 2 madde kaldı, 3 madde kaldı. Hala Kürt sorunu vardır derlerse biz bunu kabul etmiyoruz. Ama bunun 20 yıl önce bir terör sorunu vardı işte. Onun için rakamlar verdim. Yani bir terör sorunu var. İnsanlarımız katledildi. Şimdi silahın bir çözüm olmadığını defalarca dile getirdik. Peki 2002 yılından önce terör sorunu vardı. Şimdi de var. Ama 2002 yılından önce Kürt sorununun 18 maddesi çözüldü. Geriye 2 madde kaldı. Şimdi ortada terör sorunu var. Çünkü çözüldü bazı şeyler. Dolayısıyla evet ben bir Kürdüm. Memleketimde, vatanımda, Diyarbakır'ımda, Edirne'mde, İstanbul'umda benim Kürt sorunum yoktur arkadaş. Ben bir Kürt olarak bunu söylüyorum.
İmralı sürecine gelelim. Daha önceki zamanlarda benim iradem 2 milyon insan mı? Birileri 3 milyon diyor. Birileri 1 milyon diyor. Dilekçe verip benim iradem Abdullah Öcalan'dır denilmedi mi? Muhatap Öcalan'dır denilmedi mi? Geçen yıla kadar da burada sivil toplum kuruluşları birçoğunu tanıyorum arkadaşlarım. Herkes basın açıklamaları yapıldı. Öcalan'la görüşün, İmralı'yla görüşün, muhatap budur denilmedi mi? Buyurun işte. Şimdi neden birileri topu Kandil'e, topu Avrupa'ya, topu farklı yerlere atıyor? Ben şunu anlamıyorum. Bakın bu savaş Kürtlerle devlet arasında değil arkadaşlar. AK Parti iktidarından sonrasını konuşuyorum. Bu savaş şu an PKK ile devlet arasındadır. Muhatap Kürt sorununu çözerken bizim hep muhatabımız zaten sivil toplum kuruluşları, kanaat önderleri, öğretim görevlileri oldu. Biz sorunu bu şekilde çözdük. Sizler de çözdük. Sizler bu katkıyı verdiniz. Sizler şiddetten yana olmadınız çünkü. Sizler bu işin silahla çözülmeyeceğini sizler söylediniz. Bu salondaki arkadaşlar söyledi. Çok teşekkür ediyorum. Hepinizin elinden öpüyorum. Bu barışa verdiğiniz katkıdan dolayı. Bu çok önemli bir şey. Ama biz burada öğrendiklerimizi Ankara'ya taşıdık. Dolayısıyla bu süreçte elbette ki silahlar bırakılacaksa elbette ki geçmişte denildiği gibi muhatap Öcalan'dır. Yalnız bir sorun vardı ülkede. Bakın biz yıllar önce de söyledik. İktidar olduk, müktedir olamadık dedik. Sayın Başbakanımız da bunu geçmişte ifade etti. Niye bunu söylüyorum? 20 yıl önce Öcalan Lübnan'da BK'dayken devletle yine görüşüyordu. Devlette belgeler ortada. Örnek verildi Doğu Perinçek'ten, başkalarından örnekler verildi. Devlet PKK kurulduğundan beri Öcalan'la görüşüyor değerli arkadaşlar. Ama devlet şu an değişti. Hukuka uygun davranmaya karar verdi. Bunu da AK Parti iktidarı sağladı. Çünkü bir vesayetçi sistemleri kaldırdık. Hala kaldırmada devam ediyoruz. Bir kısım yine var bana göre. Şimdi Öcalan 2006'ya kadar devletin birimleriyle görüşüyordu. Ama bakın geçen benim siyasi ve hukuk işlerinden sorumlu Genel Başkan Yardımcım, eski Adalet Bakanımız Mehmet Ali Şahin çok önemli bir açıklamada bulundu geçen. Belki birileriniz bunu görmüşsünüzdür. Dedi ki ben Adalet Bakanı iken Milli İstihbarat Teşkilatı'nın başındaki arkadaşı İmralı'ya yolluyorum görüşmesi için oranın garnizon komutanı MİT Başkanı'nın İmralı'yla görüşmesini reddediyor. Ne zaman ki görüşmesi gereken birim Milli İstihbarat Teşkilatı Öcalan'la görüştü, bakın bir noktaya geldik. Çünkü daha önce de görüşmeler yapılıyordu ama derin anlayış ve vesayetçi sistemler bu olayları devam etmesini sağlıyor. Şimdi dolayısıyla nasıl ki insanlarımızın bir kısmı çıkıp muhatap Öcalan'dır diye dilekçe verdi, devlet Öcalan'la görüştü.
Ve görüşme sonucu da bir noktaya geldi. Bana göre bu işi PKK'nın silah bırakmasıyla ilgili muhatap bana göre evet Öcalan'dır. Elbette ki istihbarat birimi Öcalan'la görüşmelidir. Bakın siyasiler görüşmelidir demiyoruz. Biz siyasilerin de elinde silah olanlarla görüşmesini de kabul etmiyoruz. Doğru da bulmuyorum ben, açık ve net. Bakın size burada sivil insanlarsınız. Allah hepinizden razı olsun. Çok güzel şeyler söylediniz. Eleştirdiniz de birçoğuna da ben katılmıyorum, bunu da söyleyeyim. Ama bizler burada bunu konuştuk. Bunlar önemli şeyler. Ama birileri belindeki silaha güvenerek konuşsaydı ne ben sizden faydalanabilirdim ne siz benden faydalanabilirsiniz. Dolayısıyla elinde silah olanlarla siyasiler elbette ki görüşmeyecek. Ama bu işin muhatapları elinde silah olan devletin birimleri, elinde silah olan PKK ise elbette ki görüşecek ve biz buna katkı sağlayacağız. Şimdi bizim üzerimize ne düşüyor? STK'ların üzerine ne düşüyor? Medyanın üzerine ne düşüyor? Bakın barış sürecindeyiz. Ben birçok arkadaşın eleştirilerine çok farklı cevap verebilirim. Ama bu süreçte bunları konuşmayı çok doğru bulmuyorum. Çünkü savaşmak çok kolay, barışmak gerçekten zor. Çünkü savaşmak korkakların işi, çünkü barışmak hakikaten yürekli ve cesur olanın işi. Bizler Kürtler, bizler Türkler ve bize bu coğrafyada yaşayan herkes çok cesur insanlarız. Tarihte bunun bir sürü kanıtları vardır yani. Dolayısıyla biz barışacağız. Bu barış döneminde ben ne PKK ile ilgili, ne geçmişteki yanlışlıklarla ilgili, ne ötekileştirmelerle, ne diğer problemlerle ilgili hiçbir sorunu gündeme taşımayacağım. Bir siyasi olarak benim görevim bu. Bunu konuşmayacağım. Bu barış süreci devam etsin. Burada talep edilen şey var. Hem Kürtlerde hem Türklerde. Şu silahlar bırakılsın. Gömülecekse gömülsün. Sınır dışına çıkacaksa sınır dışına çıkılsın. Ama biz dağdaki çocuklarımızın şehirlere annelerinin, babalarının kucaklarına dönmesini istiyoruz. Çünkü onlar Suriye vatandaşı değil. Çünkü onlar İran vatandaşı değil. Çünkü onlar Ermenistan'ın vatandaşı değil. Çünkü onlar Türkiye vatandaşı. Ama bizler dağdaki çocuklarımızın yine batıdaki çocuklarımıza silah çekerek onları şehit etmesine, kan dökülmesine müsaade etmememiz gerektiğini düşünüyorum. Bu barış sürecini birlikte yürüteceğiz, beraber yürüteceğiz. Sivil toplum kuruluşları barışı konuşacak. Herkes kucaklaşacak. Muhittin Batmanlı abime katılıyorum. Hepimiz kucaklaşalım. Hepimiz el ele verelim. Hepimiz barış mitingleri yapalım. Hepimiz bu sürece katkı sağlayalım. Yoksa konuşursak sen benden bu kadar insan, o benden bu kadar, ben ondan bu kadar insan öldürdüm diyerek biz bu işleri asla çözemeyeceğiz yani.